Aa, Eymen zıplıyor. Hop hop, çok güzel zıplıyor. <laughs> Arkada neler var bakar mısınız? Burada bir robot görüyorum. Wow, uzaya çıkmış bir robot. Dağlar var. Satürn. <gasps> Uzay mekiği. Woo, füze. Çok iyi. Aylar, gezegenler. Aa, uzay mekiği merhaba. Nereye gidiyorsun? Astronotlar Ay'a ayak basmışlar. Çok güzel boyamışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Eymen babasının ellerine sallanıyor. Babası da yukarıdan asılı. İnanmıyorum. <laughs> Bir daha sallan. Çıktı mı? Woo! <laughs> Seni kaldırıyor, indiriyor. İnanmıyorum. Woo! Salıncak. Evet, şimdi Eymen tırmanmaya çalışıyor. Biraz zor ama ben başarabileceğine inanıyorum. Çıkıyor. İleriden çıkabilirsin anneciğim. Evet, işte bu. Bir adım daha. Evet, çıktın, başardın. Şimdi gri kaydıraktan kayacak. Tık tık tık, komşu komşu. Merhaba, gelsene. Çay içelim birlikte. Ihlamur. Kayarak evinden çıkıyor ya. Çok güzel. Burası senin evin mi? Kırmızı ve mavi. Bakın şu üst sol taraf kırmızı. Burası mavi, sarı ve yeşil. Şu altta ev mi var? Eve girelim mi? Gelsene. Ay, oraya mı gidiyorsun şimdi? Delikten mi geç? Hadi geç. <laughs> Ya yine kaçmaya karar verdi. Eymen neredesin? Yakaladım seni. Gel buraya. <laughs> Bak ya, bak ya. Gel buraya. Tahterevalliye mi biniyoruz? Hadi binelim. Binelim hadi gel.
Ama çok zor.
Çok zor, hadi gel oturayım dur. Evet Eymen'le bir tane zıp zıpa bindik. Zıp zıp zıp. Ay, burası boş. Bir dakika, baban da oturunca tam olacak. Evet, işte bu. <laughs> Düşüyorum. Sıkı tutun Eymen. Çok <laughs> çok heyecanlı bir oyuncak. <laughs> Sıkı tutun. Arkadaşlar bulduk zıp zıpı. Oley. Hadi atla bakalım zıp zıpa. Babayla zıplıyor. Evet. <laughs> Zıp zıp zıp. İşte bu. Zıp zıp.